Ancak zaman geçtikçe bir şeylerin farkına varabiliyor insan. Nelere değermiş, nelere değmezmiş. Bir bakmışsın yüzler kırışmış, eller buruşmuş. İsimler dahi unutulmuş. Mustafa Kutlu'nun uzun hikayesini hatırlayın. Ayakkabılar. Ayakkabılar eskir bir alem. Her şey eskir. Bir ömür var, geçecek. Her şey eskiyecek. Ve umarız ki yüreğimiz, yüreğimiz hiç eskimeyecek. Ancak zaman geçtikçe bir şeylerin